Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bir Avrupalı. Dediriş yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafes. Eski dünya yeni dünya bütün akan beşer kaynıyor kum gibi. Mahşer mi hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya'yla beraber. Bakıyorsun Kanada, çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tağından uzundur bu rezil istila. O yirminci asır yok mu o mahluk asil? Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkı ile sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılması hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esva öyle müthiş ki gider her biri bir mülkü ara. Öteden saykalar parçalıyor afakı, deriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler ölü püskürmede yer, o ne müthişti. Savrulur enkazı beşer. Kafa göz gövde bacak kol çene parmak el ayak boşanır sırtlara vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yayları tufanlar alevden seller. Rio yangını durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdadinle gökse apakanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhid. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmaz. Sanki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Duruyor peygamber. Peygamber. Heh. Bahru yirminci asır yok mu o mahluk asil? Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılması hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden saykalar parçalıyor afak, deriden zelzeleler kaldırıyor amak. Bomba şimşekleri beyninden inip her Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferi. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amak. Hakikat hayda yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş eder öteden saikalar parçalıyor afak. Baba beriden zelzeleler kaldırıyor amak. Bomba şimşekleri beyninden inip her seni yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülk hala. Öyle. Öteden saikalar parçalıyor afak. Beriden zelzeleler.